Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle kolay figür çizimi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Ben kareli kağıt üstünde çalışayım daha iyi anlayın istedim. Bir robot şeklinden nasıl figüre dönüştürülür çalışmamız, onu anlatmak istedim sizlere. Şimdi sevgili çocuklar, bir daire çiziyoruz. Evet. Dairemizi çizdikten sonra bunun üstünden kırmızıyla daha sonra geçeceğim. Ya da direkt kırmızıyla yapayım. Geçeyim. Bakın bir daire çiziyorum. Sevgili çocuklar, bunlar tam ölçü değil tabii ki. Biz çalışmalar yaparken figür çalışmaları tam ölçüyle yaparız ama yine de basit tüyolar vereceğim size. Sevgili öğrencilerim, bakın bu daireyi çizdikten sonra bu daireden alta 7 tane daha çizmeliyiz ki vücudumuz bir büyük insanın figürü biz baş ölçüsüne göre hazırlarız. Ayrıntılara girmeyeceğim. Şimdi alt tarafa 7 tane bu şekile benzeyen şununla çizeceğim ki kırmızıyla şey olmasın. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane bakın bu daireme benzeyen şekilde çizmeye çalıştım. Şimdi başlıyoruz. Bakın 2 karelik bir boyun ölçüsü çiziyorum. Daha sonra yanlara bakın robot gibi çizeceğim demiştim size. Robot şekli gibi daha kolay anlayın diye. Bakın buraya da yine bir dikdörtgen çizdim. Bu çocuklar üst bedenimiz olacak. Alta ama üst bedenimizle biliyorsunuz bacak boyumuz daha uzundur üst bedenimizden. O yüzden daha uzun çiziyorum. Şimdi ayakları çizeceğim için sevgili çocuklar son dairemin alt kısmında 1, 2, 3 tane kaldı. Bakın buraya çünkü ayaklarını çizeceğim. İyice belirginleştiriyorum. Dairemi çizdim. Boyun çizdim. 2 kareye. Burayı da sayalım. 1, 2, 3, 4 kare. 1, 2, 3, 4 kare çıkmışım. Burası da vücut. Vücudumuzun üst bölgesi. Bakın bir dikdörtgen çizdim yine. Burada da bir dikdörtgen var. Pardon, kare dedim ben. Burada da bir dikdörtgen var. Bu kısma da bir dikdörtgen çiziyorum. Bakın alt bacak boyumuz daha uzun olduğu için bakın daha uzun çizdim. Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim. Üçüncü yuvarlağın yarısından başladı diyelim. Burası da bacak kısmımız. Şimdi kollarımız. Kollarımızı iki yandan çıkartıyoruz.
Şu şekilde. Tabii ki dirsek kısmımız da olacak sevgili çocuklar. Açık olduğu zaman ellerimiz yaklaşık bu kalçamızın alt tarafının bu kısmına gelmesi lazım bizim ellerimizin. Şimdi ben hafif eğik yapacağım ki sizlere dirsek kısımlarını da göstereyim diye. Bakın buradan eğimli bir çizgi aldım. Buradan da eğimli bir çizgi aldım. Ve burada bıraktım. Şimdi buradan aşağıya ineceğim ve kolumu, şurası dirsek kısmımız ya sevgili çocuklar. Şuralar dirsek kısmımız. Bakın buralara işaretler koyabilirsiniz sevgili çocuklar. Kendinizce işaretler koyun. Bakın şu kısımda bu kolu da getirdim. Evet. Buralar dirseklerimiz. Şimdi dirsekten hafif şöyle şu şekilde bükmüş gibi yapıyorum. Bakın. Bu robot resmimiz. Yani size tamamıyla bir figür çalışması göstermiyorum sevgili çocuklar. Bu robottan bir insana nasıl dönüştürülür çalışması olarak düşünün. Bakın şunlar ellerimiz. Tabii ki bu elleri daha sonra bu şekilde işliyoruz bizler. Eldiven giymiş gibi düşünün. Şöyle. Daha sonra gelelim bacak kısmımıza. Şimdi sevgili çocuklar, bacak kısmımıza biliyorsunuz pantolon giydiğimiz zaman şu kısımdan bir A ayrımı olur. Şimdi bakın yine diz kapaklarımızı ayarlayalım. Diz kapağımız şöyle yaklaşık şu şekilde şu kısımda yer alacak. Bu kısımda yer alsın. Şimdi bakın pantolonumu çizmeye başlıyorum. Şu şekilde çizdim. Şöyle A kısmı yana doğru açık duruyor bacakları diye düşünelim. Şuradan yana doğru ayaklar. Bakın çok basit bir çizim. Gördünüz mü? Yana doğru oval bir aldım ve çizdim. Şimdi tabii ki bunu giydirebiliriz. Şimdi yüz kısmı da sevgili çocuklar böyle tam yuvarlak olmaz. Bakın yüz kısmını da işlemeye başladığımız zaman şu şekilde çenemiz, bakın şurası çenemiz. Şu şekilde olur. Evet. Gözleri ve burnu belirleyeceğimiz yerleri belirleriz. Şöyle çizgilerle bakın. Burun şurada yer alır. Ağzımız burada yer alır. Gibi kulaklar. Kulaklarımız da tam gözlerimizle burnumuzun hizasının altında yer alır. Şöyle sevgili çocuklar. Bu robot bir çizim tabii ki. Bu şekilde. Sonra bakın işlemeye başladığınızda artık çizgiler keskin değildir. Yuvarlak hatlar olmaya başlamıştır artık.
Bu şekilde mesela işte kazak giymiş olsun. Şu şekilde. Tabii ki biliyorsunuz ki kalıp gibi değildir kazaklar. Değil mi? Bakın boynumuz gelmiş böyle. Şurası şu şekilde bir kazan ön kısmı olsun. Tabii ki biz daha sonra bu yardımcı çizgileri siliyoruz. Şimdi ben size göstermek için şöyle koyu koyu çiziyorum. Daha sonra net çizgiler yer aldırıyoruz çalışmalarımızda. Bu şekilde. Bu bir robot çizim. En basit biçimde anlayacağınız ve çizebileceğiniz şekilde yapmaya çalışıyorum. Pantolonlarımızın da kıvrımları vardır tabii ki. Dümdüz inmez değil mi? Bakın böyle dalgalı yapabilirsiniz şu şekilde. Bluzu üst kısmı. Bu şekilde desenler verebilirsiniz. Ayakkabıları işleyebilirsiniz. Bu şekilde. Bundan sonraki aşamada zaten sevgili çocuklar yaparken çizimlerimizi desenleyebilirsiniz, çalışmalarınızı, figürlerinizi. Evet, yüzlerini, gözlerini yapabilirsiniz. Ben şu anda tamamıyla taslak çizim yapıyorum. Zaten çalışmalarımızda sevgili çocuklar hep taslak çizimlerle başlarız. Yani önce taslağını çizeriz. Ondan sonra işlemeye başlarız. Bakın bu burunun alt kısmından size bitiyor yine. Bir V yapıyorum. Bu V'den aşağıya doğru bakın. Eğimle alıyorum. Bu üst dudak. Buradan da böyle bir alt dudak alıyorum. Bunu işlemeye başladığınızda artık resminiz ortaya çıkacaktır. İşte saçlar. Saçlarını yapabiliriz. Bu şekilde.
Tamamıyla bir robot çizim sevgili çocuklar. Tabii ki dediğim gibi bunlar bakın hep yardımcı çizgiler. Kafatasının bu kısmını göremeyiz elbette. Bu çizimimiz bittikten sonra dediğim gibi ben bastırarak çizdim. Çünkü sizlerin görmesi için de bu. Daha sonra bunları sileceğiz. Şimdi ben silsem de kırmızı olduğu için tam net silinmeyecek ama şöyle yine bir yapmak istiyorum. Bakın saç şeyini görün diye. Şöyle bir saçı olan çocuk olsun bu böyle. Evet. Sonra da işte sevgili öğrencilerim bu şekilde işliyoruz artık bunları. Kaşını, gözünü yapıyoruz, işte burnunu gibi. İşte böyle robot çizimden bir figür çalışmamız. Evet, hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.